Parkına falan gidiyoruz demedim ikinize de. Oyun parkı demedim Efe. Oyun parkına gitmek yok. İzin vermiyorum ikinize de. İkinize de oyun parkı yasak. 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 O zaman bir yarış yapacağız. Var mısınız? Yürüyen merdivenden ilk inen oyun parkını kazanır. Bakalım kim kazanıyor? Aa Rüya, sen kaybettin teyzeciğim, girmeyeceksin sen.
Biri de benim
Bak Efe kazandı. Efe'yi sokacağız, seni sokmayacağız. Üzüldün mü? Rüya, tepki vermeyecek misin?
Üzüldüm de
Efe, Rüya girmeyecek, tek başına gireceksin. Rüya seni izleyecek.
Hayır.
E sen kazandın işte.
O da kazandı. Beraber oldu.
Hayır, ya onunla ya tek gireceksin ya da girmeyeceksin. Hangisi? Rüya seni izleyecek. Hangisi anneciğim?
Olduğu için onunla gireyim.
Hadi gel gidiyoruz. Bak giremiyorsun. Gidiyoruz eve. Üzüldün mü? Gel annem, şaka, hadi yürü. Baba gidiyor, koş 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 babanın yanına koş. Gidiyoruz oyun parkına.